Tamam. Topu alın başla.
Başlayacağım.
Siz başlayın.
Forma giyin de bari karışmasın.
Aynen.
Genel giyenler. Birini giysinler.
Berat gel hemen başla.
Evet, yelekler katmaz da giyin.
Hocam, hocam şunun topu iyiymiş. Bu top iyiymiş.
Yan yan yan. Başla.
Kim başlıyor? Hocam nereye kaçıyor? Haydi.
Golü yen.
Ha, golü yeniyor.
Kale.
Topa be.
Aferin. Çok güzel la. Hızlıydı biraz.
Gir kafaya.
<laughs>
Herkes yapmasın. Bırak bırak kale.
Şu.
Kale aldı gitsene. Oğlum. Bitir. Aferin bana.
Oğlum düştüm ya.
Gel Berat şuraya gel. Açıl. Bak oğlum adam güzel atıyor da karşılayan yok.
Bak Burak neredesin? Oğlum vur ileri vur. Oğlum aç.
Aferin Berat. Çok güzel. Korner. Hızlı. Arka Burak. İlyas Efe.
Ya Burak toplar niye gidiyor ya?
Tamam olabilir. Dön dön dön. Yavaş lan Deniz. Ne oldu Efe? He? Forma giy. Tamam. Olabilir. Forma giyin yeşiller. Oraya bir bas. Bastınız mı? Siz ileride çoğalamıyorsunuz. <clears throat> İleride çoğalın. Hemen ileri geri, ileri geri. Git gel yapacaksınız. Hadi iyi vur.
Bir daha bırak bırak vursun. Defans. Şey.
Haydi dön dön.
Yapma yapma. Düzgün tut. Burak.
Bas bas bas. Ha bas. Harun bas. Bas orada sıkıştırdı. Ha. Çabuk hızlı ol.
Ya dur.
Görmeden atma. Hızlı. Harun gir, gir içeri, gir içeri.
Lan
Harun uz- uzak kalıyor. Bağırmadan. Uzak kalma. Bas şurada, bas şurada. Aferin Berat.
Yeni bir şey çıkar.
Ha? Çok güzel. Oyna. Oyna lan. Ne olacak? Çek vur. Sakin.
Oğlum geri gel ha.
Aferin. Zorlama, zorlama. Sakin, sakin.
Efe.
Oyna, gör bir şey yok. Kanatlara, kanatlara lan. Uzun atıyor. Git arkaya. Ha, Deniz burada kim var? Berat orada olacaksın işte sen. Aferin. Aferin Berat. Harun önüne gitme. Aferin lan. Harun. Berat üstüne gidiyor ya. Açılacaksın bu şekilde gol. Beraber gitme.
Oğlum sen defansa kalacaksın ya. Ben vurayım. Sen de Deniz. İleri çıkma.
Vur Muhammed. Yerden gel yerden. Yerden pasla gel. Oyna sağınla solunla. Oyna hareketli. Ha? Oyna. Sağa sola açıl. Çok güzel. Tek oyna. Aferin. Hızlı ol lan. Gösterme. Yavaş. Bas. Bırak bas. Şeyde yavaş. Telde yavaş.
Aferin Hüseyin. Açıl Murat, açıl. Sakin. Açıl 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 açıl. Hüseyin, Burak ver, çok güzel. Çek vur. Murat'a. Çıkmadı. Oyna. Olabilir. Aferin. Aferin Murat.
Hızlı hızlı.
Hızlı. Oyna hemen İlyas'a. Lan oğlum. Lan yanına oyna lan, uzun oynama hep. Hızlı. Hızlı Berat. Aferin. Hızlı. Çok güzel. Hızlı biraz daha top. Efe. Pas Efe. Oğlum öyle değil. Burak geldi Burak. Çok güzel. İlyas vur. Lan. Lan İlyas kaleye vur lan. Bas orada bas. Bas orada bas. Çıkarma. Çıkarma, bas orada. Aferin lan. Sakin. Sakin sakin. Vur Berat lan. Aferin, çok güzel. Olsun. Efe paslı Efe. Kontrol pas. Ahmet kontrol pas. Aferin Burak, kaçırma adamını. Aferin Murat. Sakin bak, sakin.
Geldi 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 geldi.
Fa- paslı. Paslı oğlum. Paslı. Murat paslı.
Oğlum ne yapıyorsun? Sen de sen de.
Koş koş.
Bırak koş durma bırak.
Topu ayarla. Aferin. Pas ver işte, pas ver. Çok güzel. Hadi hızlı terse. Aferin, çok güzel. Bu iş lan, tek oyna lan. Bura bura. Bak Berat, burası açık. İlyas. Tek top oynayacaksın Harun'un önüne. Oğlum yerden oyna. Muhammed top ister lan. Uzun oynamayın hep. Yerden oyna, açıl. Hüseyin açıl oğlum. İlyas açıl. Berat. Berat git. Ha? Görme, değdi mi görmedim.
Muhammed paslı Muhammed. Hadi oğlum. Mert ver işte Efe'ye. Aferin. Hadi Burak geldi. Bura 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 bura. Berat daha normal pas veremiyorsun. Topukla vermeye çalışıyorsun. Aferin Hüseyin. Hüseyin topun peşini bırakma. Aferin Efe. Hadi Yunus. Hüseyin öne hızlı vur. Aferin. Ver işte hızlı. Hızlı ver. Terse terse. Bak ya. Hala aynı. Lan normal pas veremiyorsun lan. O topu bırak lan. Bas bas. Hadi Mert'e çıkar ayağından. Vur kaleye. Bırak Harun. Harun şurada kal. Şurada kal. Dönen topu al bas. Hemen al bas git. Oğlum onu kim tutuyor lan? Olmadı, vurmadı. Vurmadı. Oyna Muhammed'e. Oyna Yunus'a. De Mert çekildi. Mert çekilmese tehlikeli hareket de. Oyna lan. Bir şey yok lan. Nasıl lan?
Berat şöyle nereydi?
Onu görmedim ben. Onu görmedim. Lan Yunus bırak. Kavga edeni dışarı çıkarırım bak.
Vallahi bak.
Ha. Lan oğlum gelmeden niye pas veriyorsun? Gelmeden pas veriyorsun ya. Tut. Kontrol pas. Aferin hadi. Kontrol pas.
Buraya.
Aferin. Aferin Efe. Çek. Çek pas. Burak bakmadan pas verme. Bu normal, normal Ahmet. Kız oyunu değil bu. Birbirinizi çekeceksiniz ama faul yok. Aferin tut Harun. Bas işte bas. İkiye bir. Geldi bak yanına. Yanına. Çok geç kaldı.
Ya bismillah.
Lan oğlum bırak ya. Çok zayıf kalıyorsun. Sen de ilk anda pas vermedin. Geç verdin. Çok zayıf kalıyorsun. Çek vur olmazsa. Şuraya gel, şuraya gel. Yardıma gel. Şu öne çek, öne çek. Başladı, öne çek. Oğlum, oğlum yukarıdan geldi lan. Manyak mısınız lan? Telden geldi ya. Lan direkten fileye değmedi mi? Yukarı fileye.
Oraya gelmedi. Çatala değdi. Direğin üstüne neydi ya?
Direğin üstünden şu file, fileye değdi mi?
Hayır değmedi. Korner.
Tamam dur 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 bir saniye. Verir. Ya direkten fileye değdi mi?
Değmedi. Hayır değmedi.
Değil mi? Tamam oynar o zaman ver. Tamam öyle o. Öyleyse tamam. Sus. Oyna. Oyna. Bırak hadi bırak. Oyna öne oyna. Aferin. Berat kaç Berat terse.
Kenara açıl açıl.
Çok güzel. Aferin. Böyle atak olacak. Güzel Efe. Oyna sen. Avantaja bırakacağım. Dur. Dur. Oyna tamam. Avantaja şey faul verecektim sizden.
Ya Efe tut onu. Deniz biraz yavaş.
Burak yeme ya. Helal. Oğlum.
Mami ne yapıyorsun oğlum?
Hadi lan hadi lan. Tamam tamam olsun. Tamam iyi. Tamam. Olabilir. Sen izlemeye mi geldin? Deniz yerden Deniz. Bırak, to bırak top iste. Aferin. Harun'a pas. Oğlum sen nereye pas atıyorsun? Bırak.
Allah şöyle Samet olacak bu arada. Burak sen defansa geçsene. Berat sen ileri çık.
Oğlum.
Aferin. Çok güzel. Pas ver pas. Yerden başlayın lan oğlum. Mert'e pas iste ve iste. Muhammed'e pas iste lan. Muhammed'le oyna. Biraz yerden oyna iş topu. Oğlum bura, or, bura varken oraya niye atıyorsun ya? Vur Muhammed vur. Harun bas. Bas hemen. Murat elini bir daha atarsan sarı kart yersin. İki defa aynısını yaptım. Bir Efe'ye yaptım bir de Mert'e yaptın sarı kart yersin. Olur olsun tamam sen de. Ya Deniz sen rastgele pas atıyorsun Deniz. Da.
Defansta ne geziyorsun ya?
Hadi bas Berat, bas Berat. Kaçtı Berat. Yapma Berat ya. Tut Efe. Bas orada bas. Hüseyin bas. Aferin İlyas.
Yerden topu durdur öyle. Murat'la başla. Harun'la başla. Güzel. Bu Berat yardıma git. Tek adam.
Lan vur.
Oyna. Berat oyna. Berat'a oyna. Tek oynayacağım. Orada pas sen vermedin. Sakin Murat. Sakin. Oo.
Vur Efe. Abi bak şu topa ya.
Güzel. ikiye bir. Hadi Hüseyin. Aferin Hüseyin.
Ulan kale.
Oyna Mert'e. Oyna Mert'e gerine. Yok yok. Bir şey yok. Bir şey yok Murat. Hayır bir şey yok. Sen aynısını sen de yaptın. Ver Berat'a. Aynısını sen de yaptın.
Ya var ya.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok lan oyna. Kafanı eğerek adama sen giriyorsun. Bu Berat. Sana sarı kart. Adam uzun. Etrafında dolanamıyorsun. Faule bura başvuruyorsun. Senin sarı kartın var. Sarı kart. Murat sen de iki defa adamları çektin. Üçüncüye sarı kartı veririm senin bak. Oyna vücut. Eli kapalı. Eli kapalı oyna. Sıkıştırıyorlar işte. Gitme. Berat hadi oğlum. Çek. Oyna. Al al sen de iste konuşma. Çene çalma. Çek vur işte. Kime attın pası? Çek kaleye vur. Çek kaleye vur. Korner. Bitti. Bitti.
Nasıl vuruyor lan? Nasıl vuruyor?
Ya tamam lan bir sus ya.